Bu o değil mi?
Ay hem de o. E be oğlum ayıp değil mi? Senin anan bacın yok mu? Onlara yapılsa üzülmez misin?
Teyzeciğim karıştırdınız herhalde, çok acelem var.
Yok oğlum karıştırmadık, karıştırmadık. Hem Hafize'ye anlatmış kız, hem de afişlerde gördük.
Tüh! Ne laf anlatmaya çalışıyorsun be? Afişte ne diyor? Tükür geç.
Tüh sana.
Ya ne oluyor teyzeciğim? Oğlum.
Ya bakın teyzeciğim ne yapıyorsunuz? Bir sakin olun.
Afişleri görün, afişleri.
Aa!
Aa Sinan, bu senin annenin komşuları değil mi ya?
Evet, onlar.
Bülent, boyun altında kalsın Bülent.
Tövbe de teyze, abi bak başım, benim derdim bana yetiyor. Bu ne Allah aşkına şimdi ya?
Tamam kardeşim dur.
Puh senin suratına.
Ya Hafize teyze ne yapıyorsun? Bir sakin ol.
Sinan, biz arkadaşım bildik, sevdik bunu ama o kız için çok kötü şeyler yapmış. Püh!
Bir dakika, bir dakika. Siz nereden öğrendiniz?
Kızcağız hem mahalleye asmış hem de buralara.
Hayır, sadece bununla da kalmadı. Annemle ikimizin namını duymuş sağ olsun. Geldi bize bütün özel olarak anlattı.
Evlilik vaadiyle kandırdı, onurumla oynadı. Kızınızın, bacınızın, kendinizin başına gelmiş gibi düşünün.
Vallahi içim bir kötü oldu. Bu arada kuzulu muzulu bir şeyler anlatıp bir ağladı ki ay sanki kendi kızım gözyaşı döküyor gibi oldu.
Ya Hafize teyze! Hafize teyze! Ya bir dur, ne yapıyorsun ya? Anlamadan dinlemeden bir yanlış anlaşılma var ortada.
Bu şimdi yapılacak şey mi yani?
Yani Başak'ın intikamı kötü olur, onu biliyorum da. Yani bu kadarını beklemiyordum.
Hayır Sinan, ablam senin yanlışın var. Kız çok üzülmüş, çok içerlemiş. Öyle hisle anlattı ki. Yapmış. Senin bu arkadaşın bir şeyler yapmış. Ben sana
Yaptım abla, yaptım.
Nasılmış Bülent? İnsan çok kötü oluyormuş değil mi?
Başak sen ne yaptın?
Sizinle de görüşeceğiz. Unutmadım. Ben de ilk duyduğumda böyle sesim soluğum kesildi. Ne yapacağımı bilemedim. İçim nasıl yandı biliyor musun?
Biliyorum. Ama şu an benim içim daha çok yanıyor. Sen de onu bil.
Ya insanın sevdiğinin arkasından işler çevirmesi, oyunlar oynaması, planlar yapması nasıl üzüyormuş değil mi insanı?
Ya Başak, başına bir şey geldi sandım ya. Karakollara gittim, hastanelere gittim, her yerde seni aradım ben ya. Sabaha kadar uyku uyuyamadım ben senin başına bir şey geldi diye. Sen bunlarla mı uğraşıyordun?
O zaman anlatsaydın, doğruları söyleseydin.
Anlatacaktım Başak. Gittim yeni bir yüzük aldım. Sana bu sefer gerçekten ben istediğim için, içimden geldiği için evlenme teklif edecektim. Ama fırsat vermedim.
Gururum çok kırılmıştı.
Vay be Başak. Ne gururmuş ya.
Aşkımızın, sevgimizin, her şeyimizin önüne geçti ya. Ama umarım bu yaptığınla o kırılan gururun onarılmıştır.
Ben sadece benim ne yaşadığımı anladım.
Anladım, anladım. Çok iyi anlattın. Ama sen bizi bitirdin. Sen de bunu anla.
Kadın kısmı öyle plan filan yapmayacak. Neymiş o öyle? Anlamadan dinlemeden.
Vallahi annem haklı. Yumurta gibi çocuğu küstürdün. Suçun büyüğü sende. Hadi annem.
Hadi kızlar.
Hadi hadi.
Aa, nasıl sattılar?
Siz kadınlar hep böylesiniz yani değil mi?
Ya birazcık karşınızdaki erkeğe güvenin ya. Bir parça güvenin be.
Hadi söyle. Hadi sen de söyle, kalmasın içinde.
Son söyleyen arkadaş daha çok bana söyledi.
Gerçekten yüzük mü almış?
Evet.
Ne diyorsun?
Başkanım, yemin ediyorum yengemin göz elasına çok yakışır. Zevkli adamsın mesela ha.
Ya vereyim kurtulayım dedim. Sonra bır bır konuşuyor 40 saat. Yok hediye almadın, yok onu yapmadın, bunu yapmadın.
Başkanım yanlış anlamazsan hani böyle akıl vermek gibi olmasın da böyle eline tutuşturur gibi vermesen.
Ulan yarım daire parası verdim buna. Ne yapacağım? Helikopterde mi atlayıp vereceğim?
<laughs> Yok ya o kadar değil de. Yani önce güzel bir sofra kurarık.
Sofra kurarık.
Güzel bir sofra kurarım.
Ha.
Kutuya da bir tane böyle not iliştiririz ha. Bu defa ama sen yaz ha başkanım, benim el yazımı tanıyor ya artık.
Ben ne yazacağım ya not mot?
Mesela taze nazeninime.
Taze nazeninime. Olur mu öyle şey ya? Dalga geçer gibi. Kaç yaşında kadın? Ayıp.
Yok ya niye dalga geçer gibi olsun başkanım? Yengeme hissettir. Yani böyle sen benim gözümde hala gençsin der gibi olur.
Olur mu?
Olur. Mu? Olur olur.
E git bana bir taze kağıt kalem getir.
Allah'ına kurban.
Taze nazenin.
Sen izin mi aldın işte?
He. Hastaneye gideceğiz diye izin aldım bugün.
İzin mi aldı?
Evet anne, izin aldı.
Evladım, bak böyle durup durup izin alırsan patron seni kapının önüne koyuverir. Çocuğumuz olacak evladım. Yani tamam benim torunuma canım feda. Ama neticede ben de emekli maaşıyla geçiniyorum. Onun da çoğunluğu zaten bu evin ipoteğine gidiyor.
Anne aşk olsun bak güceniyorum ama. Böyle bir güncük izin aldık diye başıma kakacaksan.
Vallahi söyleyeyim de önceden. Siz bilirsiniz yani.
Tamam. Yarın gideceğim.
Tamam.
Ben gideyim de ellerimi yıkayayım ben.
Ne yapayım? Ama endişe ediyorum yavrum, ne yap?
Melia teyze.
Aa, ay benim canımın içi.
Nasılsın?
Haberler sende, sen nasılsın?
Oh.
Rüzgar aç mısın? Yani senin geleceğini bilmiyorduk. Hazırlıklı değiliz ama kusura bakma.
Yok.
Yavrucuğum tabii ben sana söylemedim. Ben çağırdım güzel kızımı. Ama sen Necip'le bir piş yapsanıza. Ha? Bak orada hamurları da hazırladım. Leğenin içinde üstünde örtü var. Yeşil.
Yok Melia teyzem, ben yeni yedim zaten, aç değilim. Sağ ol.
<laughs> Ben sanki bilmiyor muyum senin sokakta pişiye ne kadar para ödediğini? Her şeyden haberim var benim. Geç bakalım. Ayrıca şurada muhabbet edeceğiz, acıkırsın.
Eyvah, sen şimdi soru falan da hazırlamışsındır.
<laughs> Olur mu canım hiç öyle şey? Şurada beraber şöyle karşılıklı bir muhabbet edelim istedim canım. <laughs> Bana bak. Sen Sinan'ı benden daha fazla görüyorsundur. O kız eve gelip gidiyor mu? Ha, görüşüyorlar mı hala?
Ya bir nefes alsaydın önce. Dur.
Tamam.
Ya ne yapıyorsun? Ezecektim, manyak mısın?
Bilmem. Belki de sana kastım vardır. Atla konuşacağız.
Ceyda Hanım daha sizin için ne yapmamı istiyorsunuz? Zaten zar zor toparladım. Az kalsın işsiz kalıyordum ya ben.
Yani Berkay, bir ömür 3 kuruş maaşla kafelerde sürünerek mi geçecek?
Demek ki benim gücüm de bu kadarına yetiyor.
Ben seninle çok para kazanabilme potansiyelini gördüm bir kere. Hatta ben sana çok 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 para da teklif ediyorum. Mesela 5 yıllık maaşını bir günde.
Buyurun bakalım misafir. Size pişi getirdim. Misafirmiş.
Yani istersen ben gideyim Necip abi.
Ha, yok be ben öylesine takılıyorum. Deden nerede? O da gelseydi madem burada hep beraberiz, hep beraber böyle sohbet, muhabbet.
Aa, deden mi? Dedesi mi var?
Ha, anne sen karşılaşmadın, kısmet olmadı. Nasıl var ya, kılık, kıyafet, canti, iki dirhem bir çekirdek, kalite akıyor. Cüzdan da şişkin belli, ensesi kalın.
Hop topla bakayım sen o lafları geriye. Ağzına sular akmaya başladı gene görüyorum. Bizim parayla ne işimiz olur oğlum?
Yok anne sen sorunca öyle.
Nerede tanıştınız?
Biz sokakta.
Ha.
Sokakta karşılaştık.
Ha. Benim manava geldiler ya.
<laughs> Ya Necip abi o gün de erikler nasıl da öyle ya? <laughs> Kütür kütür. Şahaneydi.
İyi. Madem öyle bir günde bize davet edelim, tanışmış oluruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.